Sevgili arkadaşlarım, dostlarım, gözümün nurları, merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Ben Kadir Gümüş, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz. A Y T'de bu yılda yirmi dörtte yirmi dört yapmaya var mısın? Bak dikkat et. Bu yılda diyorum. Çünkü her yıl yirmi dörtte yirmi dört yapıyoruz. Bu yıl. Kitaplar yeni, videolar yeni, her şeyiyle Kadir Gümüş Allah'ın izniyle yanında. Dikkat et. Videonun adını tanıtım koymuyorum. yirmi dörtte yirmi dört yapma. Tamam mı? Bunu yapacaksın arkadaşlar. yirmi dörtte yirmi dört yapılacak. Benim yirmi üçe tahammülüm yok. yirmi ikiye tahammülüm yok. yirmi bir ve aşağısını hiç söylemiyorum. Sadece benim dediklerime uyacaksın ve kısa videolar peşinde koşmayacaksın. Bak artık bunu bırak. Kısa videolar, eski müfredat, vırt zırt peşinde koşmayacaksın. Tamam mı? Beni dinleyeceksin. Ben sana bütün kazanımları anlatacağım. Zaten benim anlattıklarım dışında bir şey gelmediğini yıllardır görüyorsun. E yine göreceksin. Tamam. O zaman haydi bakalım. Gerçekten. Bu yola beraber çıktık. Şimdi bu videolar genelde tanıtım videoları çok fazla izlenmez. Neden? Ya hocam tanıtım hemen derse başlayayım. Hayır, yanlış. İnanılmaz yanlış bir şey. Neden çok yanlış biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bir yıl boyunca ne yapacağını, bir yıl boyunca hangi kitaplardan nasıl çalışacağını, ne şekilde çalışacağını bilmedikten sonra, sen kendine bir plan koymadıktan sonra gençlerin bu iş olmaz. Lütfen her şeyi planlayalım. Yani ana videoyu başlamadan, birinci video başlamadan bu video. Bu video hepsinden önemli. Tamam mı? Bakınız arkadaşlar. Öğretmenim kamp ne zaman başlıyor? Öğretmenim kamp ne zaman başlıyor? O kadar çok sordunuz ki. Bu arada hiç rahatsız değilim sormanızdan. Acele etmeniz ne kadar istekli olduğunuzun göstergesi. Ne kadar beni beklediğinizin göstergesi. Hepinize minnettarım. Başlama gününü veriyorum arkadaşlar. bir Ekim'de başlıyoruz. Birinci videomuz bir Ekim'de yüklenecek. Peki öğretmenim neden bir Ekim? Neden bir Ekim? Çünkü ben tanıtım işimden giriyorum. Kitaplarınızı temin edeceksiniz. Kitaplarımız neler mi? Buyurunuz arkadaşlar. Evet. Tamamen yenilendi. üç yüz otuz sayfalık A Y T Türk Dili ve Edebiyatı. Şimdi tanıtacağım arkadaşlar. Ders notlarımız var. Ve dört yüz sayfalık A Y T Türk Dili ve Edebiyatı soru bankamız. Arkadaşlar tamamen yenilendi. Bambaşka bir tarz, bambaşka bir şekil. Şimdi neden olduğunu söyleyeceğim. Şimdi sana düşen ne? bir Ekim'e kadar boş durmayacaksın. Ne yapacaksın? Hemen İlk işimiz yorum. Bir kere kendine güveneceksin arkadaşım. Kendine güveneceksin. O yüzden hemen videoyu durduruyorsun. Dur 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 dur. Ama hemen durdurma. Biz yoruma ne yazacağını söyleyeyim. Hemen yoruma hiç konuyu uzatmayacaksın. Net. Kendine güven. Ben de senin kendine güvendiğini göreyim. Hemen yoruma yirmi dörtte yirmi dört yapacağım diyeceksin. Ha, ek olarak başka şeyler yazar mısın, yazmaz mısın onu bilmem ben. Tamam. Ama ilk önce yoruma bunu yazacaksın. Tamam. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar kitaplara hocam ulaşamıyor. Öğretmenim kitaplar nerede? Öğretmenim kitapları nereden alacağım? En fazla gelen soru. Bak. Arkadaşlar bakın Instagram var. Instagram hesabım var. Lütfen Instagram hesabını takip et. Benim orada sana neler söylediğim, neler hakkında bilgilendirme yaptığımı, hangi videonun ne zaman geleceğini vesaire ya da sorun olursa bana oradan sor lütfen. Tamam mı? Yani bir kere takipte kalalım. İkinci husus bak. Burada öne çıkan hikayeler bölümü var. Gördün mü? Bak mesela sen A Y T Türk Dili Edebiyatı setini alacaksan öne çıkan hikayelerden direkt tıklayıp alacaksın. Bitti. Orada ben link veriyorum. Oradan alacaksın. Ha, istediğin yerden alabilirsin ama bazen hangi kitabı alacağınızı da bilmiyorsunuz. Kapakları görmek istiyorsunuz. Buradan görebilirsin. Ah, mesela Parla setini alacaksan on iki ayrı. Gördün. T Y T Türkçe setini alacaksan on iki ayrı. K P S S Türkçe setini alacaksan ki on, sizin ihtiyacınız yok. İhtiyacı olanlar için onu da verdim. Bak öne çıkan hikayeler de bu. Zaten dikkat etseniz tam bir iş hesabı. Zaten genelde işle ve dersle alakalı paylaşımlar var. Paylaşımları gördüğünüz gibi bunun dışında bir şey yok. Öne çıkan hikayeden alacaksın. Ve bir Ekim'e kadar kitapları al. Hemen arkadaşlar başla. Öğretmenim ben de geçmiş yılların kitapları var. Ben yine de alayım mı? Neden bunların bambaşka olduğunu şimdi anlatacağım. O senin kararın. Bence kesinlikle al sıfırdan. Ya bir tane soru kaçırma ihtimalin bile olmasın. O bir net var ya o bir net. O bir net var ya o bir net. Her şeyi arkadaşlar sana getirebilir. O yüzden önemse. Geldim. Şimdi arkadaşlar A Y T Türk Dili Edebiyatı ders notlar. Bu ders notlar. Şimdi ders notların kapağında bir bilgi var. Karekodlar var. Şimdi o karekodlar neler? Bak ne kadar önemli. Bir, arkadaşlar bu bir kitapla dört kamp yapacağız. Bir kitapla dört kamp. Bir tane ders notu alacaksın. İçinde dört tane kamp olacak. Nasıl? Bir, beyaz tahta videoları var. yetmiş dört tane. Eski videolar. Öğretmenim ben illa beyaz tahta istiyorum. Onları izleyebilir miyim? İzleyebilirsin. Sana kalmış. Kitap açacaksın. Direkt onları izleyeceksin. İki, benim asıl önerdiğim.
Akıllı tahta videoları. Aa, bu sene bu videolarda hem akıllı tahtayı kullanacağım hem beyaz tahtayı kullanacağım ve müthiş bir konsept oluştu. Harika bir konsept oluştu. Neden? Öğretmenim, bu videoların bundan farkı ne? Bu videolarda Ö S Y M analizleri var. Çıkmış soru analizleri ne ararsanız var. Yani bu videolar bambaşka diyebilir. Evet. Üç en güzel yanı. Bu karekoddan niye ulaşacaksın biliyor musun? Bu karekoddan. İşte ben bunları da haftalık haftalık yükleyeceğim. Ö S Y M'nin konu konu çıkmış soruları var. Çıkmış sorulardan oluşan kamp. Örnek vereyim. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. Bir bakacaksın, tıklayacaksın. Aa, Kadir Hoca bugüne kadar sorulmuş İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndan çıkmış sorulardan kamp yapmış. İşte bu karekoddan ulaşacaksın. Tamam mı? Ve o yüzden bak resmen bir ders notu ama içinde ne ararsanız var ve dört tablet videoları olacak. Ama ben size şu an bu oynatma listesindeki akıllı tahta kampını öneriyorum ve karekoddan da çıkmış sorular. Çıkmış sorular sadece karekoddan ulaşılacak. Peki hocam başka ne var? İyi dinle. kırk beş gün sürecek ve sen hangi videodan sonra hangi videonun geldiğini bileceksin. Önceden biliyor olacaksın. Hemen bu videonun açıklama kısmında Drive yazan bir link var. Drive yazan bir link var. Onu tıklayınca aa, iki sayfalık senin her şeyin listen çıkıyor. Arkadaşlar ben buraya iki tane oluşturduğumda normalde bu tek sayfa. Tek sayfayı renkli olarak çıkartacaksın. Hemen çalışma masanın duvarına asacaksın. Bitti. Çalışma masanın karşısındaki bölümü asacaksın. Her zaman önünde duracak. Ve birinci videoyu izledin, tik atacaksın. İkinci videoyu izledin, tik atacaksın. Üçüncü videoyu izledin, tik atacaksın. Dördüncü videoyu izledin, tik atacaksın. Aa, dördüncü videoda bak soru bankasından da ödev varmış. Aa, o zaman bu yılın videolarında fazladan bir şey daha var. Ve her dersin sonunda hangi testleri çözeceğine kadar. Şu testleri çözeceksin. Bitti. Direkt ödevin olacak. Yani öyle boş beleş bir iş değil arkadaşlar. Sistemli gideceğiz. Yani ben siz takip edeceğim. Ve bana Instagram'dan mesaj atacaksınız. Öğretmenim, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndan çözdüm verdiğiniz ödevleri. Ve toplam yüz altı soru vardı. yüz altı sorudan doksan iki doğru yaptım. Ben diyeceğim ki sana devam. Güzel, pekişmiş. Tamam mı? Ve arkadaşlar ben seni yönlendireceğim. Yani nasıl sınıfta canlı ders yapıyorsanız, öğretmenin size ödev veriyorsa o şekilde gideceğiz. Tamam mı? Bak Drive yazan linkten bunları indireceksiniz. Tamam mı? Direkt buradan bak hangisinden sonra mesela gel.
Birinci video çok mühim değil. Ö S Y M'nin soru sormadığı bir konu. Türk Edebiyatı'nın dönemleri çok önemli ama. Ö S Y M soru sormuyor ama bundan sonra konuları anlamamız için Türk Edebiyatı'nın dönemleri önemli. Güzel sanatlar ve edebiyat. İkinci video İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı sözlü dönem. Üçüncü video İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı yazılı dönem. Bu şekilde kırk beş video sürecek. Peki bir şey soracağım. Öğretmenim videoların süreleri ne kadar olacak? Arkadaşlar kırk dakikalık video da var. elli dakikalık video da var. bir saat on beş dakikalık video da var. Arkadaşlar konusuna göre ileriye doğru. Tamam mı? Ama daha garibi on beş dakikalık video da var. Mesela bak ah. Servet-i Fünun döneminde iki bağımsız sanatçı. Hüseyin abi Gürpınar'la Ahmet Rasim var sadece. on beş yirmi dakikalık video da var. Yani bu arkadaşlar yani her videonun süresi farklı. Ve ben sakın ha bak kısa video merakındasınız. Arkadaşlar ben size kısa video çektiğim zaman ne olur biliyor musunuz? Bir şeylerden çalacağım oradan da. Bir şeylerden alacağım. Aldığım zaman kazanım eksilteceğim. Ya arkadaşlar vallahi benim vicdanım rahat etmez. Seni yirmi dörtte yirmi dört yaptırmadan benim vicdanım rahat etmez. Mantıklı, makul çalışacaksınız. Evet, şimdi kitaplarımızı tanıyacağız. Bir, A Y T Türk Dili ve Edebiyatı ders notları. Gençler üç yüz otuz altı sayfa. Vay. üç yüz otuz altı sayfa. Bir, kitap kronolojik. Ancak bu şekilde güzel öğrenirsin. Soru bankası da kronolojik. Yani hemen buradan sonra hemen soru çözeceksin. Kronolojik derken nedir? Bak, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, tamam mı? Geçiş dönemi, halk edebiyatı, divan edebiyatı, tanzimat dönemi. Yani hikaye roman başlıklarıyla, şiir hikaye roman başlıklarıyla gitmiyor. Neden sonuç ilişkisiyle gidiyor. Zaten dikkat edin arkadaşlar. Sınavda derece yapanları Türkiye birincisini dinleyin, ikincisini dinleyin, üçüncüsünü dinleyin. Bunların hepsini dinleyin. Hepsinde aynı şeyle karşılaşıyorsunuz. Aynen kronolojik çalışanlar. Kazananlar kronolojik çalışanlar. Bu arada ben sadece uzaktan video çeken ve sizden kopuk birisi değil. Ben aynı zamanda arkadaşlar çok kaliteli bir devlet okulunda da görev yapan birisiyim. Bu ne demek arkadaşlar? Sizin içinizden geliyorum ve nasıl öğrendiğinizi çok iyi biliyorum. Ve bu yüzden arkadaşlar bu mantıkla gideceğiz. Ve bu yılın kitabı renkli, abo fosforlu. Aa, ve belli yerlere sizin adınız arkadaşlar fosfor yaptım. Yani ben sarıyla belli yerleri bu şekilde arkadaşlar fosforladım bu şekilde. Öğretmenim peki bu fosforu neye göre yaptınız arkadaşlar? Gençler bu fosforu zevke göre yapmadım. Neye göre yaptım biliyor musunuz? Meb'in Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitabında geçenleri fosforladım. Çünkü Ö S Y M ağırlıklı olarak onlardan gidiyor. Yani neyin önemli olduğunu, neyin önemli olmadığını güzel bir şekilde göreceksin. Ve bu kitap arkadaşlar videolarla birebir. Aa, ben akıllı tahtaya bunu kesip renkli bir şekilde önünüze getireceğim. Yani öyle P D F'den sırasıyla geçip hızlı hızlı okuyup geçmeyeceğim. Tane tane sana anlatacağım. Kafanı kazıyacağım. Yani videoyu kapattıktan sonra herhangi bir şey ezberlemene gerek kalmayacak. Aynen açacaksın. iki bin yirmi altı kitabı bak. Önünü açacaksın. Ben tane tane götüreceğim. Aa, etkinlikler var mı? Var hocam. Öğretmenim çıkmış sorular var mı? Var. Arkadaşlar ders notunda ne ararsan var. Tamam, ders notunda ne ararsan var. Hatta ders notunda eser özetleri de var. Hatta ders notunda hafıza teknikleri de var. Ya bu ne demek biliyor musunuz? Bu yılın kitabı farklı. Eser özetleri kitabı almana gerek kalmadı. Ondan kurtuldun. Neden? Kitabın içinde zaten. Mesela ben Orhan Kemal'i mi anlatıyorum? Orhan Kemal'in müfredata giren eserlerin özeti verilmiş. Reşat Nuri'yi mi anlatıyorum? Özetleri verilmiş. Eser özetleri var. Çıkmış sorular kitabı almana gerek kalmadı. Çıkmış sorular var. Etkinlikler var. En önemli yerler fosforlu, renkli. Ee, daha ne olsun arkadaşlar? Daha ne olsun ya? Bir ders notunda başka ne olabilir ki? Vallahi düşündüm, taşındım. Her şeyin olduğu ancak bu şekilde oldu. Bak, kitaptan birebir ilerleyeceksin. Yazarak vakit kaybetmeyeceksin, soru çözeceksin. Geldik. Her konu bitiminde soru bankamızdan ödevlendirme var. Soru bankamızda karekotu da tabii ki arkadaşlar video çözümü. Açacaksın, ben orada tane tane çözeceğim. Ve benim video çözümlerimin nasıl olduğunu da çok iyi bir şekilde bilirsiniz. Bunu gerçekten öncekiler, mezunlar ve diğerleri çok iyi bir şekilde biliyor. Evet. Arkadaşlar Ö S Y M analizleri var. Hemen bak. Konunun hemen arkasına iki bin yirmi A Y T. Hemen A Y T sorusunu vermişim arkadaşlar. Hemen ayrıyeten onun sorusuyla her şeyle sana analiz ediyorum. Ve ileride önümüzdeki yıl, ondan sonraki yılla ne çıkabilir bunları vereceğim size. Geldim. Şemalı. Bol görsel anlatım var. üç yüz otuz altı sayfa. Yani eski kitapla hiçbir alakası yok. Artık şemalar, görseller ne ararsanız var. Ve her ünitenin başında neler öğreneceğiz bölümleri var. Mesela geçiş dönemi. Kaşgarlı Mahmut, Edip Ahmet Yükneki, Yusuf Has Hacip, Hoca Ahmet Yesevi. Bunların hangi eserlerini öğreneceğiz geçiş döneminde ve destandan halk hikayesine geçişte Dede Korkut, Köroğlu. Yani ne öğreneceğimiz de var. Her şey var. Ve Ö S Y M neler sormuş? Bak.
Gel hadi en günümüzden gidiyoruz. Geçiş döneminden Ö S Y M. Atabütürk Ayı iki bin yirmi beşte sormuş. iki bin yirmi dörtte Kutadgu Bilig'i sormuş. iki bin yirmide Divan Lügat Türk, Divan Hikmet ve Dede Korkut'u bir soruda sormuş. iki bin on yedide Kutadgu Bilig'i sormuş. iki bin on altıda Divan Hikmet'i sormuş. Bak yani Ö S Y M ne sordu? Yani tamamen Ö S Y M merkezli bir anlatım var. Unutmayın bunu. Gel. Etkinlikler var. Mesela nazım birimini işledik. Hemen şiir parçalarının nazım birimlerini yazınız. Ya da burada ölçü durağı işledik. Hemen ölçü durak çalışması. Ve bunu da videoda yapacağım. Her şey etkinliklerle artık bu yıl bambaşka dedim. iki bin yirmi altıyı önceki yıllarla karıştırmayın. Tamam. Ne ararsan var. Halk hikayeleri. Gençler, beni eskiden beri tanıyan bilir. İnsanlar halk hikayesi sorulduktan sonra halk hikayesi özeti koyuyorlar. Hayır, biz baştan beri var. Tamam. Sorulmadan önce var. Şu an mesela değişik yerlerde. Ya Kadir Hoca'nın ders anlatımı ayrıntılı. Hayır ya. Vallahi sinirleniyorum. Ne ayrıntısı ya? Müfredatta olan. Yoksa ben niye ayrıntılı anlatayım? Keyfim ya, ya benim arkadaşlar kısa anlatmam. Daha öz anlatmam. Daha az şey vermem. Ya kendi işime de gelmez mi? Erkenden videoları bitiririm. Ankara'ya stüdyoya gelip durmam. Ya artık anla. Müfredatta olanlar ve önce de vardı. Ve o yüzden bizde çalışanlar hiç yanılmadı. Niye? Hemen küt Kerem'in Aslı mı soruldu? Zaten anlatmıştım ben onu. Bu kadar basit ya. Bu şekilde gideceğiz. Tamam mı? Ve örnek sorular var kitapta. Görüyorsunuz değil mi? Hemen örnek soru. Hatta örnek sorunun da çözümünü bile yazdım. Her şeyiyle. Ya onu bile ben videoda çözerken ya onu bile yazmasın benim öğrencim dedim ya. Onu bile görsün dedim. Her şey hazır olsun dedim. Ve mesela bir konuyu anlattıktan sonra kolaylaştırıcı şemalar, zihin haritaları var her konuyla alakalı. Ve çıkmış sorular nerede biliyor musunuz? Bakın. Mesela bir konuyu bitiriyoruz. En arkaya toplu bir şekilde çıkmış sorular koyuluyor. Hayır. Çıkmış soru tam ait olduğu yerde. Hemen burada mesela müstezat anlatılıyor ya. Müstezatla alakalı çıkmış soru hemen onun altında. Bak. Mesela burada seyahatname anlatılıyor ya. Hemen çıkmış soru onun altında. Hemen görmen lazım. Hemen. Ö S Y M neye dikkat ediyor? Soru sorarken ne? İşte bu bize zaten her şeyi kazandırıyor. Bak iki bin yirmi beş A Y T'yi hemen altına koymuşum arkadaşlar. Hafıza teknikleri var aralarda. Aa, ayrıca bir hafıza teknikleri kitabına da ihtiyaç duymayacaksınız. Yani ne ararsanız olacak arkadaşlar içinde. Renkli, şekilli ve en güzeli fosfor yöntemi. Bak Ziya Osman Saba. Ziya Osman Saba'nın yedi meşaleciler tarafından en önemli oldu. Ev içi şiirlerle ünlü oldu. Yazdığı Ziya'ya Mektuplar adlı, Cahit Sıtkı'ya yazdığı Ziya'ya Mektuplar adlı arkadaşlar eseri. Sebil ve Güvercin adlı şiir kitabı, bunlar fosforluysa M E B'in ders kitabında geçiyor. Bak ya da Melih Cevdet Anday.
Rahat Kaçan Ağaç, Rahat Kaçan Ağaç şiiri Meb'in ders kitabında veriliyor. Rahat Kaçan Ağaç, Telgrafhane, Kolları Bağlı, Odessus Meb'in ders kitabında geçiyor. Daha ne olsun ya? Daha ne olsun? Sadece bu fosforları yapmak ve Meb'in dokuz, on, on bir, on iki bütün kitaplarını incelemek arkadaşlar sadece iki buçuk ayımı aldı. Düşünün, sadece kitabı yazmak değil. Sadece bunlar iki buçuk ayımı aldı diyebilirim. Ve eser özetleri. Yaşar Kemal işlemişiz. Hemen teneke direkt olarak altında. Direkt özet. Sonra geçiyorsun İnce Mehmet. Hemen ait olduğu yerde. Yani ona ait olduğu yer. Eser özetleri kitabına da ihtiyacın yok. Daha ne diyeyim sana ya? Ne ararsan var. Peki A Y T Türk Dili ve Edebiyatı dört yüz sayfa, tamamı video çözümlü soru bankası. Bu da kronolojik. Yani kitapla aynı sırada gidiyor. Her şey aynı sırada. Hemen buradan ödevini vereceğim. Tamam. Ya arkadaşlar bazen sorular atıyorsunuz, üzülüyor. Yani eski müfredatla ya da başka şeyler. Ya tam yeni müfredat sorularını gör ya. iki bin on sekizde müfredat değişti. Bak çok oldu değil mi? Ve her yıl kazanım değişikliği yapılıyor. Mesela bazı yıllar yeni kazanımlar eklendi. İşte bunlar takip çok önemli. Video çözümlü, içinde çıkmış sorular ve en önemlisi ikiz soru modelli. İkiz soru modelleri var. Ve kitabın başında mesela İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı hemen bir yaprak. Yani iki sayfalık hemen bir özet bölüm veriyorum zihin haritalı. Renkli. Niye? Çünkü şöyle soru bankasına geçmeden önce de şöyle bir tekrar etti. İşte bunu ne yapacaksınız biliyor musunuz? Tam deneme öncesi konu tekrarında da kullanacaksınız. Bak al. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nı hemen şekilli bir şekilde sözlü dönem, yazılı dönem bir tanecik yaprak, bir yaprakçık. İki sayfa. Bir yaprak iki sayfa. Hemen özet. Ve iki sorular var bak. Sadece çıkmış sorularla kalmadık. iki bin yirmi dört A Y T'nin ikizi. iki bin on yedi L Y S'nin ikizi. Eskiden adı L Y S'ydi. Oraya kadar gittik. Geriye kadar gittik. Ve arkadaşlar kitapta üç renk test var. Sarı en fazla bulunan test. Kazanım testi. Arkadaşlar maviler denge ölçüm noktaları. Aralarda sana resmen bir denge ölçüm. Neredesin sen? Bunu yaptık. Ve atıyorum büyük konular bittikten sonra halk edebiyatı bitti ya. Sadece halk edebiyatından prova deneme. Daha ne olsun? Her şey var. Ve onlar turuncu. Sarı bu. Gördüğünüz gibi iki soru var. Tamam. Tamamen metin merkezli. Bak dikkat edin. Hepsinde metin var. Ö S Y M nasıl soruyorsa. Aşağıdakilerin hangisi Nurullah Ataç'ın eserlerinden biri değildir soruları. Çok geçmişte kaldı. Artık bırakın o tür şeyleri. Onları da öğreteceğiz ama asıl lazım olan başka. Bakın görün.
Mesela tamamen şiir merkezli, metin merkezli, Ö S Y M nasıl istediği gibi. Tamam mı? Bakın prova denemeler var. Yani resmen konu denemeleri, konu denemeler de var. Ne ararsan Türkiye'de her şeyin ilkine bu soru bankasına rastlayacaksın. Bakın ah, bir sayfa düşün. Sol üstünde iki bin yirmi dört A Y T'nin iki soru modelini sormuşum. Burada iki bin on sekiz A Y T'nin iki soru modeli, iki bin yirmi bir A Y T'nin iki soru modeli. Görüyorsunuz değil mi? Ve hangi yılın ikizi olduğunu da üstüne yazmışım. Eee daha bu adam ne yapsın Allah'ını seversen bana bir söyle. Daha ne yapayım ya? Artık arkadaşlar eski müfredattan uzak dur. Tamamen günceli takip et. Her şeyiyle en günceli yakala. Ve arkadaşlar bir Ekim'e kadar kitaplarımızı temin edelim ve başlayalım. Hazır mısın? Duyamadım. Hazır mısın? Evet. Duydum şu an senin bana ne söylediğini. Bence hazırsın. O zaman arkadaşlar madem bu kadar hazırsın başlayalım. Ve beraber yürüyelim. Ben Kadir Gümüş olarak yirmi dörtte yirmi dördün aşağısını kabul etmiyorum. Ama sizden bir istirhamım var. Lütfen kitaplarla gidin ve öğrenmemiz tam öğrenme olsun. Yarım öğrenme değil. Yazarak değil. Artık arkadaşlar kitabı önüne açacaksın. Akıllı tahtayı da, beyaz tahtayı da hepsini kullanacağım. Yeri gelecek beyaz tahtadayım. Hop! Koşacağım, koşacağım, koşacağım geleceğim beyaz tahtaya. Yeri gelecek arkadaşlar. Koşacağım, koşacağım, koşacağım akıllı tahtaya. Ve birlikte başaracağız. Sizlere güveniyorum. Hazırsanız başlayalım. bir Ekim'i bekle. bir Ekim'de beraber tarih yazacağız. O zaman seninle görüşmek üzere diyorum arkadaşım. Seni çok seviyorum. Esen kal. Görüşmek üzere.